Mete Kalkavan ilk düdüğü çaldı. Maç başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Onur. Onur sağından atıp solundan geçmek istedi. Morais'in yapamadı. Hemen oynadı Morais. Hareketlendirdi Riascos'u. Bailly ile birebir kaldılar. Riascos çaprazda. Şut, son anda müdahale. Riascos aldı topu ayağına, çevirdi ceza sahasına. Bailly sektirdi. Gradel. Gradel vurdu Ersin. Açıyı kapattı. Gole izin vermedi Ersin. İşte pozisyon. Maxim ön direğe doğru gönderdi. Bir kez daha Ersin dokunuyor. Üst üste pozisyonlar Beşiktaş kalesinde. Deniz Draguş. Alexandru Maxim. Alexandru Maxim ön direğe gönderdi. Yanağlarda kaldı top. Riascos. İki dakika içinde üçüncü pozisyon. Bu kez değerlendiremeyen Riascos. Gedson Fernandes. Rachid Ghezzal. Onur'un önünde boş alan, oraya doğru pas. Onur Bulut bekletmeden yaptı ortayı. En arkaya Zaynutdinov vurdu, kaleci Nitsa. Ardından Salih isabetli vuramıyor. İki çok güzel hareket. Çok akrobatik bir vuruş. Bahtiyar Zaynutdinov'dan. Florin Nitsa gole izin vermedi. Chamberlain havalandırdı Arda'nın bulunduğu bölgeye doğru Arda kale sahasına çevirdi. Savunma bir türlü uzaklaştıramadı. Hakeme döndü Beşiktaşlılar. Top dışarıda, taç. İki takım oyuncuları şimdi hakemin yanına doğru hareketlendiler. Beşiktaşlı oyuncuların itirazları var. İşte pozisyon burada. Ceza sahası içinde yaşananlar.
üç Beşiktaşlı ceza sahasına hareketlendiler. Orta geldi. Cenk vurdu kafayı dışarıya. Cenk Tosun. Salih. Havalandırdı Cenk'in bulunduğu bölgeye doğru. Cenk kontrol ceza sahasında. Cenk geriye doğru gönderdi. Zaynutdinov. Chamberlain geldi oraya. Oxlade Chamberlain attı çalımı. Chamberlain şut, savunmaya çarptı, dışarıya gitti, korner. Alex Oxlade-Chamberlain. Zaynutdinov'un hamlesi. Çalım. Ardından vuruş. Savunmaya çarptı, kornere gitti. Kalabalıktan iyi çıkarttı topu Gaziantep Futbol Kulübü. Deniz Draguş ceza sahası içinde. Draguş düzeltti. Açı aradı. Draguş çerçeveyi bulamadı Deniz Draguş. Onur'un pası. Oxlade-Chamberlain. İki oyuncu peşindeydi. Kurtuldu onlardan. Jetson tek top. Chamberlain bıraktı. Zaynutdinov aldı kaleyi karşısına. Zaynutdinov sol ayak. Şut, kaleci Nitsa. Çok sert vuruyor yine Bahtiyar Zaynutdinov. Draguş hata yaptı. Jetson. Jetson Fernandez. Jetson Fernandez yerde kaldı, hakem yakın pozisyona. Oyun devam ediyor. İşte az önce Jetson Fernandez. Gradel. Arda Kızıldağ yaşananlar. Oyun devam etti. Gradel'den pas Riascos'a doğru. Necip ve Riascos bırakmadı Recep. Necip, Riascos mücadelesi. Üç kez dokundu topa Necip. Zaynutdinov, pres var. Jetson Fernandez. İki Beşiktaşlı yerde, oyun devam etti. Gradel en arkaya gönderdi. Draguş kontrol. Topu kalecinin üzerinden aşırtmak istedi. Dışarı gönderdi. Deniz Draguş. Bu vuruş farklı şekilde dışarıya gitti. Onur bir ortada Jetson'a doğru sekti. Cenk yerde kaldı. Hakeme döndü. Hayır diyor Mete Kalkavan. Penaltı bekledi Beşiktaş. Cenk'in yerde kaldığı pozisyon. Hayır dedi maçın hakemi. Jetson Fernandez. Jetson Fernandez. Furkan yatarak müdahale, ondan faul. Bir de sarı kart Furkan'a. Yakup Arda. Yakup Arda ceza sahasında. Mustafa dokundu. Yakup Arda bırakıyor korner. Orta kale sahasına doğru indi. Bir kafa, top ağlarda gol! Salih Uçan Beşiktaş'ı öne geçiriyor. altmış üçüncü dakika. Chamberlain.
Ortası. Salih vurdu kafayı. Beşiktaş bir sıfır önde. Markovic, Maxim yeniden Markovic'e doğru sekti top. Bu kez elle oynama iddiası konuk takım oyuncularından. Ocak iki bin yirmi ikiden bu yana üst üste iki maçta ilk kez skora etki etti Chamberlain. Yakup Arda. Arda Kızıldağ karşıladı yine Chamberlain. Sağ kanada açıldı Rashica. Milot Rashica. Şimdi havalandırdı Cenk'e doğru. Kafa Cenk'ten, top ağlarda gol! Cenk Tosun! Arka direkte yükseldi. Farkı ikiye çıkarttı Cenk. İki kafa golü Beşiktaş iki sıfırı yakalıyor. Gaziantep Futbol Kulübü karşısında. İşte gol. Rashica havalandırıyor. Arda Kızıldağ bu kez engel olamadı Cenk'e. Cenk Tosun kafayı vurdu. Fark ikiye çıktı. Rashica. Cenk. Cenk kaleye vurdu. Direkten döndü. Harika bir şut çıkarttı Cenk. Direkten geri geldi. Aldı ayağına. Tek başına o bölgede Draguş gitmek istedi. Topla yerde kalıyor. Faul. Hacı Ahmetoviç'e bu pozisyonun ardından sarı kart çıktı. Mustafa. Markovic çaprazda, Markovic çevirdi en arkaya. Dokunamadı İlker. Kale paralel gitti, top dokunamadı. Mustafa. Mustafa'dan pas Gradel, Furkan. Furkan. Rashica'da kaldı topa, hakem ilk pozisyonda faulü tespit ettiğini işaret ediyor ve kart gelecek. Şöyle bir bakındı etrafına. Mete Kalkavan dördüncü hakemle konuşuyor. Hacı Ahmetoviç ikinci sarı kart ve kırmızı kart. Hacı Ahmetoviç kırmızı kart gördü. İşte pozisyon. Burada Gradel'in yerde kaldığı an. İkinci sarı kart çıktı ve kırmızı kart. Beşiktaş on kişi. Rashica çaldı topu. Rashica yerde. Faul. Bir sarı kart daha Furkan'a. Ve elli altıda ikinci sarı kart var onun da. Kırmızı kart. İlk sarı kartını elli altıncı dakikada görmüştü Furkan. Buradaki müdahalesi ikinci sarı kart ve kırmızı kart.
Ve son düdük geliyor değerli futbol severler. Beşiktaş Gaziantep Futbol Kulübü karşısında Salih ve Cenk'in golleriyle iki sıfır kazanıyor ve üç puanı hanesine yazdırıyor.